Sizlerle beraber yine bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Ve bir tane şarkı açacağım, yani müzik. Arkadaşlar dediğim gibi arkadaşım geldi ama arkadaşlar şimdi hangi karakterle oynayalım? Arkadaşlar bir Emz oynasak. Oyuna başladık arkadaşlar. Arkadaşlar çok fazla. Arkadaşlar Kodland var bir tane. Arkadaşlar Uncle Mo hesabı bende. Ama oynamıyorum arkadaşlar. Git. Git. Git ya arkadaşlar. Öldük. Arkadaşlar Brawl Pass'in gitmesine bir gün 17 saat. Yarın değil diğer gün bu Brawl Pass gidiyor. Arkadaşlar bu video en fazla 5 dakika olacak. Ya da hemen bitirmem lazım. Arkadaşım geldi ama sizi bırakıp gitmek istemiyorum arkadaşlar. Siz şimdi diyeceksiniz ki bir günde 5 tane ya da en az 7 tane atılması gerek. Sonra ben 5 tane attım. İşte bunu atmam lazım. Mecbur. Tamam. Rengarenk gülleri bir başka esen, rüzgar geceleri kanadını çöktürecek üstüne dersleri. O zaman anlarsın kaybettiğinleri. Ah, Tik şimdi seni öldürmeye geldim. Tik, nasıl bir adamsın sen? Arkadaşlar o 10 yüklü olmasına izin veremem. Verdim ama. Gizli kız 5.
Seni senden başka bir yerlere düşersin. Bir el uzanmaz sana. Derinliğine düşer kay. Arkadaşlar ikinci olduk. Öyle çekersin. Bir göz görmez seni senden başka bir yerlere düşersin. Bir el uzanmaz sana. Derinliğine düşer kaybolursun. Beni bırakıp gittin, böyle çekersin. Arkadaşlar burayı da sarı koyalım. Çok iyi. Arkadaşlar ben Fero'yu açtım. Arkadaşlar hala videodayız ve şu anda şöyle tik sana ben bir tane vurayım ve ölsen. Arkadaşlar 5 dakika çekebilirim demiştim. Arkadaşlar öldük ve bir oyun daha oynuyor. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu son oyunum arkadaşlar. Ve gece açacağım arkadaşlar. Ondan önce açmam. Ya da 7'den. Arkadaşlar Rico'yu nasıl yedim ama. Arkadaşlar bu oyun son oyunum. Arkadaşlar bir ara müziğe başlamıştım. Gel gelsene ya. Arkadaşlar oyunum bitti. Ve son yanınızda bunu geri krallığı koyup arkadaşlar görüşürüz saat 11'de ve bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşmek üzere.